Arkadaşlar selamlar. otuz dördüncü günden herkese merhabalar. Bu videoda sizle Adjective Adverb konusuna bir giriş yapacağız. Bu konu nedir? Karşımıza nasıl gelir? Sınavda nasıl sorulur? Bunlara bakacağız. Tabii otuz dört gün deyince de insan bir garip oluyor. Vakit ne kadar hızlı geçiyor diyelim. Buyurun başlayalım. Şimdi Adjective Adverb konusu adı üstüne zaten sıfat zarf konusu gibi düşünülüyor. Zaten biz bu konunun içerisinde belirli kalıpları ve cümle yapılarını öğreneceğiz. Bunları sorularda, metinlerde karşımıza nasıl gelir, ne anlama gelirler onları bilmemiz lazım. E çok basitinden başlarsak sıfatlar ne işe yarıyordu? Bir ismi niteliyordu. Rengini, boyu, büyüklüğü hakkında ismi nitelerdi. Mesela işte burada old, pretty, big, small vesaire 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 bütün sıfatlar uzar gider. Ama burada bizim için çok önemli sıfatlar var. O da şöyle bir grup. Bunlar çok önemli sıfatlar arkadaşlar ve bunlar önemli anlamına gelirler zaten. O yüzden dikkatli etmemiz lazım. Mesela vital, significant, değil mi? Substantial. Bunların hepsi önemli anlamına gelen önemli sıfatlar. Böyle kodlayabiliriz değil mi kafaya? Önemli anlamına gelen önemli sıfatlar bunlar. Dolayısıyla bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Ö S Y M işte önemli der, önemsiz der. Cümle tamamlama da sorar mesela. Bağlaç da sorar. Ne bileyim bir normal kelime sorusu olarak sorabilir. Reading'in içinde gelir. Her yerde bu önemliler karşımıza geliyorlar. Bunları iyi bilmemiz lazım. Bunlar önemli sıfatlar ve karşımıza önemli sıfatlar çok fazla geliyor. Sonra adverb'lerimiz var. Adverb'lerimiz bizim zarflarımız. İşte neyi, ne zaman, nasıl yaptığını anlatıyor. Genellikle sonuna bir L Y eki getirdiğimiz zaman olur ama her zaman değil. Mesela burada fast var. Hızlı anlamına geliyor. Ama hızlıca da olur. Yani zarf halinde de kullanılabilir. Mesela burada frankly var. Bu önemli bir şeyimiz. Açıkça anlamında kullanılır. Açıkça. Comparatively var. Nispeten gibi karşımıza gelir. Approximately e, neredeyse anlamıyla karşımıza geliyor. Obviously açıkça demektir. Ama yani belli olarak gibi. Yani buradaki frankly ile obvious arasında ne fark var? Şöyle bir fark var mesela. Açıkça söylemek gerekirse derken frankly kullanırsın. Ama bu tam önümüzde duruyoruz. Böyle çok açık, bariz, belli derken obvious kullanıyoruz. Öyle bir fark var. Actually aslında, hard ise zoraki anlamında, zor anlamında karşımıza gelen zarflardan biriydi. Burada bizim aslında ortaokul yıllarımıza dayanan bir bilgi var. Komparatif bilgisi. İşte burada o bundan iyi, o bundan kötü falan gibi kullandığımız yapılar. Şöyle bir hemen bunları ne yapalım, inceleyelim. Çok böyle detaylandırmayacağım. He is taller than, işte E R alır, than alır falan, bunlara girmeyeceğim hiç. Bunlar zaten çok bilindik şeyler. Taller than me diyor, benden uzun. Better than Eminem diyor. Eminem'den daha iyiymiş Serdar Ortaç. Kimine göre öyle. Ajdar is more handsome than David Beckham olabilir mi? Olabilir tabii canım. Nereden baktığına bağlı. Yani e, bütün hayat mağarada geçtiyse Ajdar yok gene gelmez de neyse.
Much, far, a lot, rather, a little, a bit ve no. Şimdi bunlar önemli. Bunlar komparatif yapının önüne geldiği zaman vurgu işine yararlar. Tamam mı? Vurgulama yaparlar bunlar. Mesela much better. Çok daha iyi demiş olursun. Tamam mı? İyi demiyorsun. Çok daha iyi. Vurguluyorsun böyle. Ciguli'den daha iyiymiş. Ceza. Veya burada no yapısını kullandığımız oluyor. Olumsuza çekmiş oluyoruz. No better learner than, benden daha iyi öğrenen biri değil ya. Benden daha iyi bir öğrenci değil gibi kullanmış oluyoruz. Veya far better. Çok daha iyi. İyi demiyor. Çok daha iyi demiş olursun. Vurgu işine yarıyor bunlar. Ama bunlar soru olarak gelir mi? Gelmez tabii ki. Sadece gördüğünüz yerde karıştırmayın diye bunları veriyorum. Süperlatif ifadeler var. Bunlar da en yapanlar. Yani en işine yarayanlar. Bunlar birincilik veriyor. Teklik veriyor. Diğeri bundan daha iyiydi. Komparatif yapıda bundan daha iyi diyorduk. Ama süperlatif olduğu zaman en yapısını veriyorsun. En. Birinci. En top bu. Messi mesela. Is the greatest. En iyisi demiş oluyorsun değil mi? Messi için en iyisi. Veya he is the tallest. En uzunu. Most beautiful. En güzeli. Birinci yani. En, en başa veriyorsun bunu. Sonra bunları da niteleyebiliyorsun. Vurgulayabiliyorsun bunları da. By far'la, quite'la, much'la, almost'la, nearly'le, altogether'la, of all'la bunların nitelendiği olur. Şu of all'a biraz dikkat edeceğiz ama bunu anlatacağım şimdi. Mesela by far the most hardworking dersen çok, en çok çalışan ama açık ara en çok çalışan. Böyle bir gene vurgu yapmış oluyorsun. Başka bir görevi yok. Of all yapısı bütün şunların içerisinde gibi kullanılır. Yani ki cümle başında bunun karşımıza geldiğini görürüz Ö S Y M sorularında da. Şunların içinde, bütün yarışmacıların içinde diye söylüyor. Of all cümlenin başındayken böyle bir anlama gelebiliyor. Tamam mı? O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ö S Y M bunu sorar. Yani sorar derken metnin içinde gelir çok büyük ihtimalle. Direkt olarak şuraya boşluk verir. Aa buraya ne gelecek falan öyle bir şey yok. Ö S Y M biliyorsunuz artık zor sorular sormaya başladı. Ki zor soruyor. Ya zor da sorar mı? Ne kadar zor sorar? Vallahi zor sorar arkadaşlar ya. Zordan yani çekinceniz olmasın. Zoru yaparsan ama sen herkesin önüne geçmiş olursun. Şimdi burada bizim için esas soru gelecek. Bilmemiz gereken çok önemli yapılar var. Esas burası yani. Şimdi bu yapılar anlamlarıyla birlikte çok önemli. Soru olarak da gelebilirler. Özellikle Y D T'de gelirler zaten. Soru olarak da gelirler. Anlamlarını bilmemiz çok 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 önemli. Kesin bileceğiz anlamlarını. Mesela ilk olarak as as yapısı. As as yapısı ay. As as yapısı e kadar anlamına gelir. E kadar.
Şunun kadar, bunun kadar. Bak mesela ne demiş? Not as important as you thought. Yani diyor ki düşündüğün kadar önemli değil. Şunun kadar, bunun kadar gibi. Yine böyle ufaktan bir komparatif yapı veriyor. Working smart, akıllı çalışmak, as significant as, şunun kadar önemlidir. Neyin kadar önemliymiş? Working hard. Sıkı çalışmak kadar akıllı çalışmak önemliymiş. Yani bunlar bir eşlenik veriyor aslında. Birbirine yakınlaştırıyor. Bunun kadar bu da önemli. Yani bundan aşağı kalır yani yok gibi düşünün. So as var. Bunların anlamları arasında bir fark yok. Direkt olarak anlamları aynı. Sadece bunu biz olumsuz cümlelerde kullanıyoruz. Mesela şurada bak as important as demiştik şu bölümde. Ha burada so as de kullanabilirsin. Çünkü başına not var. Olumsuz bir cümle. Bunun başına not getirirsen so as getirmiş olursun. Yani öyle aralarında aman aman bir fark yok. Tamam mı? Dolayısıyla burada so as'e o kadar da dikkat etmemek lazım. Şimdi such as yapısı var. Ama such as'in arasına dikkat edin, bir tamlamanın girdiği durumdu bu. Yani direkt olarak such as'i şöyle yazmıyoruz. Such as bitişik halinde gibi anlamda örnekleme yaparken kullanır. Ama buradaki bir tık daha farklı. Yani çok öyle inanılmaz büyük bir fark yok ama yine de bir, bir tık farklı. I haven't seen such awful work as this one here. Yani buradaki gibi rezalet bir iş görmedim. Aslında gene such as ne anlamda kullanılmış? Gibi anlamda kullanılmış oluyor. Such awful as, such awful work as. Şunun kadar rezalet bir iş görmedim. Yani gene aşağı yukarı ne yapılıyor? Yani bir örnekleme durumu söz konusu burada. Yoksa öyle çok büyük anlamda aman aman bir fark yok. Sadece gramatik olarak böyle bir kullanım da var. Ya bunu da bilmeniz gerekiyor. Soruların içinde falan gelebilir çünkü. Ne demiş bize? It is not an easy matter to find such useful methods as these in engineering. Yani diyor ki ne yapmış oluyor burada? Mühendislikliler gibi, buradakiler gibi işe yarar metotlar bulmak kolay değil gibi söylemiş. Tamam mı burada? Yani burada bulamıyoruz. Mühendislikteki gibi kolay şeyler bulamıyoruz burada gibi kullanmış. Yani ne yapıyor? Gene bir örnekleme durumu var mı? Var. Such as'in de böyle bir kullanımı da vardır. Yani böyle bitişik kullanımı da olur. Araya böyle bir tamlama aldığı da olur. O yüzden bunu göstermek istedim. Yoksa anlamda öyle uçurum bir fark yok. Too to yapısı var burada. Bir de enough to yapısı var. Şimdi bunlar gramatik olarak birazcık farklı. Çünkü niye farklı? Too arkasından adjective alırken Enough önüne adjective alıyor. Önüne adjective alıyor. Şimdi there are too many papers to evaluate dersem, evaluate bu arada değerlendirmek demektir. Değerlendirmek için, yani bizim Türkçeki haliyle okumak için, hani öğretmenler sınavları okuduğunuz vardır ya, okumak için çok fazla kağıt var. Aşırılık belirtiyor yani. Ha, aşırılık var burada. Veya too much water for us to drink. Bizim içmemiz için çok fazla bu su. Çok fazla, aşırı. Enough'sa yeterlilik anlamı verir. Yeterlilik. We are skilled enough. Bak orada sıfatı önüne almış. Skilled enough. Yeterince yetenekliyiz. We don't work hard enough. Yeterince sıkı çalışmıyoruz gibi. Yani burada too ile enough arasında böyle fark var. Anlamını bil. ÖSYM önüne mi sıfat alır, yanına mı sıfat alır çok sormaz. Ama yine de ben onu verdim. Öyle bir şey var çünkü. The more the more yapısı benim favori yapımdır. Çok severim the more the more yapısını. Çünkü bunu ne kadar ekmek, inanılmaz efsanevi bir örneğidir bu arada. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyeceğiz. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Yani ne kadar şunu yaparsan o kadar bu olur. Ne kadar şöyleyse o kadar böyledir gibi bir yapı. The more the more'daki yapı aslında şu yani the comparative, the comparative. İki tane comparative yapının kullanılmasıyla birlikte kullanılıyor bu. Yani the var, comparative yapı var. The var, comparative yapı var. İlla more olacak diye bir şey yok. Burada anlam olarak ne kadar ekmek o kadar köfte anlamına geliyor. The more you study. Ne kadar çalışırsan o kadar başarılı olursun. Ne kadar çalışırsan o kadar başarılı olursun. Mesela diyor ki bak the fewer. Bak burada fewer more falan yok. Çünkü comparative yapı istiyor. Yani öyle illa more yazmasına gerek yok. Comparative yapıların hepsi buraya gelebilir. The fewer. Daha az insan hayatında the better quality of life you have. Diyor ki ne kadar az insan o kadar çok huzur demeye getiriyor aslında. Tamam mı? Burada the more the more yapısı ne kadar ekmek o kadar köfte anlamını, şu ne kadar olursa bu da o kadar olur gibi kullanılır. Devam. The former ve the latter yapıları var. Şimdi biz bunları ta nerede görmüştük arkadaşlar? Ben size bir hatırlatayım. Ta dediğimde bir, biraz oldu, evet, ta'ymış hakikaten. Şöyle bakın. And ile birlikte kullanmıştık biz bunu. Ne diyor? Only two things are infinite. Sadece diyor iki şey sonsuzdur. The universe, evren ve insan salaklığı. And I am not sure about the former. Ve diyor ben former hakkında emin değilim. Şimdi burada former ve latter yapıları var. Former dediğimiz şey iki şeyden bahsederken ilki demektir. Ama latter yaparsam ben bunu şöyle yazalım bunda.
Bu da ikincisi anlamına gelir. Yani burada Einstein'ın sözünde former dediği şey ne? Evren. Yani evrenin sınırı var mı yok mu? Bundan emin değilim ama insan salaklığının bir sınırı yok yani. Buna eminim demeye getiriyor laf. Former iki şeyden bahsederken ilki, latter iki şeyden bahsederken ikincisi. Tamam. Burada cevabımız e, şey cevabımız diyorum. Mantığımız bu. Former'ı latter yapsaydı insan salaklığının bir sınırı olduğundan eminim anlamına getirirdi o zaman. Anlamsal böyle bir değişiklik olurdu. Devam edelim. Hemen kaldığımız yere dönecek olursak eğer bulabilirsem. Heh, şurada kaldık. Burada diğer yapılarımıza bakalım. Şöyle. The same as var. The same as zaten adı üstünde same'den dolayı da aynı anlamda gelir. Şununkiyle aynı. It has the same teeth. Yani diyor ki e, dinozorunkiyle aynı dişi var. Aynı dişi var. Dişleri var. He posed the same question as his colleague. Yani iş arkadaşıyla aynı soruyu sordu. The same as aynısı anlamına gelir. Aynı. Birebir. Bitişik bildiğinin aynısı anlamında. Burada so that var ve such that var. Bunlar önemli. Çünkü biz so that'i aslında ben bunu bağlaçlarda da göstermişim ama burada bir daha göstereyim. So that dediğim yapı bitişik kullanıldığı zaman mek için anlamına gelir ve amaç belirtir. Ancak so that arasına burada olduğu gibi bir sıfat alırsa, so that'in yani şu bölümüne bir sıfat getirirsem ben adjective getirdiğim takdirde veya adverb getirdiğim takdirde bunu o kadar ki çevirisiyle vermem gerekiyor. O kadar ki. Mesela gökdelen was so big that, o kadar büyüktü ki it seemed to touch the clouds. Ne yapıyordu? Bulutlara değer gibi görünüyordu. O kadar büyüktü ki. Burada so that'i bu şekilde kullanıyoruz. Such that'i de gene bu şekilde kullanıyoruz. Yani bu da o kadar ki anlamıyla kullanılır. Ama ne farkı vardır? Ya bunların arasında ufak bir fark var. O fark da şu. Such that'i kullandığım yerde benim boşluğumun yani şu bölüme bir tamlama gelmesi gerekiyor. Tamlamadan kastım ne? Yani tamlamadan kastımız şu. O boşluğa bir sıfat bir de isim gelecek. Such a lovely boy diyecek mesela. Such a lot of cars diyecek. Yani bir isim, ya bir isim diyorum, sıfat tamlaması gelmesi gerekiyor oraya. Mantığımız bu. Such that ne oluyor? Sıfat tamlaması alıyor arasına, tamlama alıyor arasına. So that ise sadece sıfat veya zarf alıyor. Arasındaki fark bu. Ama ikisi de o kadar ki diye çevrilir. Başka bir şey yok, anlamı yok. Mesela such a lovely boy that. O kadar minnoş bir çocuk ki lovely'yi ben minnoş diye çeviririm. Everybody likes him. Herkes onu beğenir. O kadar minnoş bir çocuk ki herkes onu beğeniyor. There were such a lot of cars that. O kadar çok araba vardı ki araba galerisinde gibi hissettim kendimi.
O kadar çok ki, o kadar şöyle ki, o kadar böyle ki uzar gider. Like var burada. Like gibi anlamında kullanılır. Ama gibi derken nasıl gibi yani? Such as de gibi anlamına geliyor çünkü. Bu ikisi arasında ne fark var mesela? Şimdi e, like'ı kullanırken biz benzerlik yaparız. Benzerlik. Mesela he stands like a lion. Aslan gibi duruyor orada dersin. Benzerlik yapmış olursun. Work hard like your teacher. Öğretmenin gibi sıkı çalış. Ona benze yani. Benzerlik veriyor. Ama normal such as'i kullanırken burada biz gibi örnekleme anlamıyla kullanırız. Örnek verirtir. Ve Ö S Y M çok sever such as'i sormayı. O yüzden dikkat edeceksin. Such as gelebilir cevap olarak. Muhtemelen. Y D S'de gelir, yok de gelir, Y T'de gelir. Gelir yani. Hiç belli olmaz. Developing Nations, bak burada gelişen ülkeler dedi. Ondan sonra Çin, Brezilya, Hindistan dedi. Ne yaptı? Örnekledi bunları. Hangi ülkeler? İşte gelişen ülkeler. İlk makinelerden bahsetti. İlk aletlerden bahsetti gibi kazma kürek gibi. Ne yapıyor? Örnekliyor işte. Nasıl aletler? Kazma kürek. Nasıl ülkeler? İşte Brezilya, Hindistan, Çin gibi ülkeler. Hani burada örnekleme işine yarıyor. Ama like'ı kullandığımız zaman orada benzerlik yapıyor. Arasındaki fark budur. Like'la such as arasında örnekleme ve benzerlik farkı var. Tamam. Onun dışında şurada bakalım ee, çok böyle bir şeyimiz var mı? Relied on human muscle power to make them work. Yani insan gücüne bağlıydılar diye söylüyor burada. Onu çevirelim. Onun dışında da başka adjective adverb ile alakalı heh, sorumuz var. Hemen çözelim sorumuzu. The repairs needed to restore the historic mansion to its former glory diyor ki. Ne yapmışlar? Bu e, tarihsel bölgeyi eski ihtişamına, glory'sine, ihtişamına kavuşturmaları gerekiyormuş. Were repairs, yani bu şeyler işte. Restorasyon şeyler. Costly. Şimdi buraya baktığım zaman burada costly çok böyle fiyatının yüksek olmasından bahsediyor. Restoration plans were abandoned. Terk edilmiş. Terk etmek. Şimdi ne yapacağım soruyu çözerken? Arkadaşlar, bu tarz soruları çözerken anlamdan başka yapacağınız hiçbir şey yok. Sadece anlamanız lazım. Okuduğunu anlama gerekiyor burada. Bazı gramatik kitaplarda, bazı gramer kitaplarında ufak tefek de olsa, hala bazılarının belki çok da oluyor. Tamamen gramera göre çözülen yapıları da oluyor. Ö S Y M bunları çok minimal şekilde kullanıyor artık. Yani belki dört şık oraya oturuyor, bir şık oturmuyor gibi. İşte so ve such that farkı soruyor gibi. Ama onun dışında öyle çok aman aman bir yapı yok. Ben zaten size verdim gerekenleri. Burada anlamına bakacağız artık.
Şimdi burada tamirattan bahsediyor. Bunu işte eski ihtişamına kavuşturmak için gereken şeyler, e, tamiratlar pahalı. Restorasyon planları terk edildi. Şimdi bakıyorum buraya. As as e kadar. Restorasyon kadar pahalıydı. Tam iyi de restor aynı şey zaten. O kadar pahalıydı ki terk edildi. Olur mu? Olabilir. To that yani to that böyle bir şey yok hocam. Olmaz. More than den daha fazla. Neyden daha fazla? Restorasyondan daha fazla olmaz zaten restorasyon. Such as örnekleme gibi anlamda kullanılıyor, hatırlayın. E bu da olmaz. Cevabım ne gelecekti burada? So that gelecek. O kadar pahalıydı ki restorasyon planları terk edildi diye söylüyoruz. Tamam. Evet, bitirdik. Hayırlı olsun. Bu kadar. Evet, değil mi? Bakayım bir. Şöyle kontrol. Son kontrol. Evet, bitti. on dokuz dakikada bitirdik arkadaşlar. Bizim için yeterli. Bu kadar yeter. Bir sonraki videoda sorularını çözeceğiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unutuyorum hep. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.